İçimdeki kuşlardan yaptım seni ben. Şehrin daha önce hiç görmediği bu kısmına, bu caddelere, bu ara sokaklara, o çıkmaz sokağa geldiğinin, sokağın sonundaki evin kapısının önünde oturmuş sohbet eden kadınların ona şaşkınlıkla baktığının farkına vardığında saatlerdir yürüyordu. Ama burada, bu çıkmaz sokakta yol bitmişti işte. Yol bitemezdi, o duramazdı. Sokağın dibindeki bu evin kapısından içeri dalıp, evin duvarlarının içinden geçip devam etmek istiyordu yürümeye. Yürümeye devam etmeliydi. Sağlı sollu eski taş evlerden oluşan bu sokakta dünya, üzerine daha önce hiç gelmediği kadar çok geldi bir an. Başı döndü. Dahası dünyası sallanıyor gibi hissediyordu. Sallanan sadece onun dünyasıydı, biliyordu. Çünkü kendi içinde her şey allak bullak olurken, baş edilmez bir mide bulantısı ve baş dönmesiyle zar zor ayakta dururken, düşmemek için sokaktaki duvarlardan eliyle destek alırken, karşısında oturmuş olan ve ona şaşkınlıkla bakan kadınların hallerinden hissettiği depremin sadece kendi iç dünyasının yıpranmış ve yorgun anakarasında olduğunu anlayabiliyordu. Kadınların arasından usulca eski taş evin bahçesine girip, dümdüz yoluna devam edip, kesme beyaz taşlardan yapma duvarların içinden geçip, belki geçerken duvarların içinden dağ başlarında tel örgülerden geçmeye çalışan yaban hayvanların tüylerinin, derilerinin, canlarının bir kısmını tellerde bıraktıkları gibi, o da canının, içinin bir kısmını bırakarak geçmek istedi. Belki acısı takılırdı kalırdı içinden geçerken duvarlara. Belki duvarın öte tarafına başka biri olarak geçerdi. Belki artık bu kadar çok acımazdı kalbi eğer bir kısmını duvarlarda bırakabilseydi. Bunları düşünürken birden göğsü yarıldı. Hiç kanamadı ama çok ağrıdı. İçinden kuşlar saçıldı bütün sokağa. Kuşlardan biri sevdiğinin gözleriydi. Biri elleri, biri saçları, biri teninin sıcaklığı, biri gülüşü, biri gözyaşları, biri kokusu. Bomboş hissetti içini bir anda, boşalmış, bomboş. Artık içinde canı kalmadığını hissettiği an kadınlardan birinin ayağının dibine yığıldı kaldı. Kadın oradaki en yaşlı, en bilge kadındı. Adamın başını usulca dizine aldı. Saçlarını okşamaya başladı. Sonra gözünün içine bakıp ölüyorsun, korkma dedi. Gözünden akan yaşı silerken ve devam etti. Bu kuşlar ruhunu öbür dünyaya taşımak için çıktılar içinden. Onlar senin ölene kadar içinde saklamış olduğun sevdiğindir. Gerçekten sevenler sevdiklerini içlerindeki kuşlardan yaparlar. O yüzden sevdakar olanlar son nefeslerine kadar içlerinde kuşlar kanat çırpıyor gibi hissederler.
O yüzden gerçekten sevenler sinelerinde, yüreklerinde taşırlar sevdiklerini. Sevdiklerini düşündüklerinde, sevdiklerini özlediklerinde o yüzden en çok göğüsleri sıkışır. Ve gerçekten sevenlere yaşarken her an eşlik eden bu kuşlar, ölürken de ruhlarını öbür aleme taşır. Birer birer daha yükseğe, daha yükseğe kanat çırpıp kayboluyordu o güzel kuşlar. Hiç kan yoktu hiç. Ama çok ağrımıştı. Badem. Koca badem ağacının dibine düşmüş, kurumuş bademlerden topladı üç beş tane avucuna. Bu ağaç kendinin görmediği ve asla da görme şansı olmayacak olan dedesini, hatta onun babasını bile görmüştü. O yüzden o ağacı hep aileden biri, ailedeki yaşlı, bilge büyüklerden biri gibi sevmiş, öyle saymıştı. Öyle sıcaktı ki, toprak sanki bin yıldır su görmemişçesine kurumuş çatlamıştı. Hatta kuraklığın, susuzluğun bir kokusu varsa, işte o anda burnunda hissettiği bu sıcak, kuru koku oydu. Sağa sola bakındı. Gözüne kestirdiği ilk taşı aldı. Üstünde bademleri kırabilmek için yerdeki kayalardan yüzeyi en düz olanı seçti. Üzerini şöyle acele bir hareketle tozunu alır gibi temizledi. Baş parmağıyla işaret parmağı arasına sıkıştırdığı bademin tekini taşla vurarak kırdı. Bademin ucu kırıldı. Dişiyle çekip çıkardı içinden kuruyup büzüşmüş ama lezzeti doruğa ulaşmış olan badem içini. Bademin özünü. Bu tanıdık eski tadı özlemişti, çok özlemişti. Ağlamaya başladı. Demek yıllardır beklediği an buydu. Ne kadar çok şey kaybetmişti. Hayatındaki insanları, gücünü, parasını, en çok da zamanını, yaşlarını, yıllarını, gençliğini. Ama bütün bu yıllar içinde, bütün bu yaşananlar karşısında hiç ağlayamamıştı. Yani ara sıra birkaç damla gözyaşı süzülmüştü belki tabii gözlerinden ama böyle içindeki bütün tortuyu, yılların biriktirdiği o katranı atarcasına o an yaşadığı şey gibi olmamıştı hiç. Oysa şimdi salya sümük, ağzında bademin tadı, aslında ilk gençliğinin, çocukluğunun tadı demek belki daha doğruydu. Çevredeki bahçelerde, bağlarda kimsenin olmamasının da verdiği rahatlıkla biraz. Bağıra bağıra ağlamaya başlamıştı. Ağlasın da rahatlasın diye görüştüğü onca psikiyatr, psikolog, kullandığı onca hap, metot, yöntem işe yaramamıştı da o tek kuru badem içi içindeki dağları, suları, bulutları, yolları, aydınlıkları, karanlıkları, dev tektonik plakalar gibi plakaları büyük bir deprem, zelzeleyle yerinden oynatmış, harekete geçirmişti. Çöktü olduğu yere toprağın üstüne ama oturur gibi değil, yığılır gibi, pelte gibi. Çözülüyordu o an. Tüm bağları çözülüyordu. O güne kadar attığı tüm düğümler, geride bıraktığı tüm bağlar, kendi kendine atılmış bağlar, düğümler bile çözülüyordu. Eklemleri, kasları, kemikleri tutmuyordu ama hasta değildi. Hastalık gibi değildi o an yaşadığı şey.
Zaten iyileşmeydi belki de. İyileşme miydi acaba? Onu da zaman gösterecekti ama en azından bir şeylerin, bambaşka bir şeylerin başlangıcını o an yaşadığının farkına vardı. O kadar çok ağladı ki, o kadar çok içinden, ciğerinden, böğre böğre, içi dışına çıkar gibi, hatta ciğerlerini kusar gibi ağladı ki, o an orada yanında biri olsa dayanamaz, sarılırdı bu acılar içindeki adama. Anne karnındaki bir bebek gibi devrildi yana toprağa. Elinde kırmadığı bademler avucunda sımsıkı kapalı tutuyordu. Yüzü, gözü kıpkırmızı, bereketli toprağa belenmiş. Gözyaşlarıyla karışınca da çamurlar içinde kalmıştı. Üstü başı olduğu gibi toprağa karışmıştı. Ölmeden ölmüş gibi, ölmeden gömülmüş gibi. Gün gelecek şu an yattığı yerin yarım metre altında yatacaktı zaten. Aile mezarlıkları az ilerideydi. Her şeye ne kadar yakındı ve aslında ne kadar uzak. Köy yerinde çocuklar tüm yaz boyu sürekli hısım akrabada kaldıklarından ve gece olunca oynamaktan artık takatleri kalmadığında damlardaki, hayatlardaki, bağlardaki, tahtlarda buldukları ilk boş yerde uyuyup sızdıklarından bir gün artık bu gece gel evde yat diyen babasına bu ağacın altında sormuştu. Ev ne demek ki? Amcamların evinde kalmak istiyorum ben. Orası da ev değil mi? Bilgeliğine her geçen yıl daha az hatırladığı silik hatıralarla her hatırladığında daha çok hayran olduğu o adam sevgi dolu sözlerle şöyle cevaplamıştı kendisini. Evin kimsenin sana karışmadan sen olabildiğin, kimsenin lafından, sözünden çekinmeden istediğin gibi gülebildiğin ve istediğin gibi ağlayabildiğin yerdir. Bu ağacın altında, tam burada anladı ki evine dönmüştü artık. Mavi bulutlardan cehennem ateşine. Elbise dolabına bakınırken eli Erdem'in çok sevdiği kırmızı bluza gitti. Sonra vazgeçti. Açtı çekmeceyi. En üstte artık giyilmekten eprimiş olan tişörtlerden birini hızla geçirdi üzerine. Aynanın karşısında saçlarını iki eliyle arkada toplarken tokasını da dudaklarının arasına sıkıştırdı. Erdem kendisine sen saçlarını toplarken seni izlemeye bayılıyorum demeyeli ne çok olmuştu. Bu adamı korkunç sevmişti. Aynanın karşısında fazla durmadı. Bütün bu düşünceler ışık hızıyla geçti gitti. O da öyle olsun istedi belki de. Aynalarda kendine bakmayalı, bakamayalı epey zaman olmuştu. Niye bilmiyordu. Ne vakit aynada aksiyle yüzleşse evet bu bir yüzleşmeydi artık. Ağlayası geliyordu. Ağlıyordu. Boş verdi. Aslında boş vermedi ama öyle yaptı. Aslında onu da yapamadı. Of ne zordu hayat, sevgi, ilişkiler, insanlar.
Gidip yemeğe bakması gerektiğini düşündü. Hızla mutfağa doğru yöneldi. Salataya sirke koymak için dolabı açtı. Aslında küçüklüğünden beri hiç haz etmemesine rağmen sırf Erdem seviyor diye evlendiklerinden beri salataları hep sirkeli yemeye başlamıştı o da. Aşk buydu işte. Bu kadar basitti. O seviyor diye senin sevmediğin şekilde salatayı sirkeli yemendi. Daha başka neydi ki? Koca koca beylik sözlere, anlamlara, süslemelere, derinliklere gerek yoktu ki. Aşk bu kadar basit ve yüzeysel şeylerle anlatılabilen bir şeydi. Bu kadar hayatın parçasıydı. Bu kadar hayatın içindeydi ve bu kadar gerçekti aslında. Bu kadar yalındı ve bu kadar da insaniydi. Kapı çaldı. Gitti açtı kapıyı. Biliyordu. Yine o cehennem olacaktı kapının önündeki o ilk anda aralarında. İkisi de gözlerini kaçıracak, sözlerini ağızlarında geveler gibi bir merhaba diyecek. İkisi de çok yorgun olduklarını belli etmeye çalışacak. Bu bahaneyle sessizliklerini, uzak durmalarını sanki saklamış ya da başka anlamlara sığdırmış olacaklardı. Yemeğe mecburen birlikte oturacak. Masada tuzluğa aynı anda uzanmamaya, ekmeğe uzanırken ellerinin uçları bile birbirine değmesin diye dikkatli olmaya çalışacaklardı. Erdem salatanın sirkeli olduğuna sevindiğini söyleyecek. Hatta o salatanın sırf o seviyor diye sirkeli yapıldığını ta evlendiklerinin ilk gününden beri olduğu gibi hiç fark etmeyecekti bile. Gözlerini birbirine değirmemeye pür dikkat, geçiştirerek yaşayacaklardı bir geceyi daha işte. Ertesi sabah aralarına koca bir gün, karanlık bir gece daha girmiş olarak uyanacaklardı. İlk uyanan hemen yataktan çıkarak bir an evvel çıkabilmek için evden aceleyle hazırlanacaktı. Diğeri tüm olan biteni yatakta uyuyor numarası yaparak gözleri kapalı ama zihni ve algısı tamamen açık bir şekilde duyacak, dinleyecek, gözleyecek, izleyecekti. O anlar var ya, o yatakta uyur numarası yaparak geçen o boğucu, can yakan anlar, ölümden beter anlardı. Her şeyin bir dönem bir aşka yataklık yapmış olduğu bir yorganın altında sorguya çekildiği, tüm mahremin ellerinin tersiyle itilip umursamazlığın acımasız çöplüğüne atılmış olduğu, artık kimsenin tutkuyu bırakın istekle bile girmediği bir yatağın hapisliğe dönüştüğü o anlar aslında ölümün ta kendisiydi. Erken kalkıp hazırlanan, koşuştururcasına atınca kendisini evden dışarı geride kalan o keskin sessizlikte bitkisel hayattaki bir beden gibi kalkacak yataktan, sadece günlük rutinleri yerine getirmek üzere idame ettirilen bir hayatın ortasına çaresizlik duygusuyla kendini bırakıverecekti. Bitmişti ama bitemiyordu. Bitmiş miydi ya da? Bitmiş olması için daha ne gerekiyordu ki? İki taraf birbirini duymamaya, taraflar karşı tarafın onun için yola bıraktığı izleri görmemeye ne zaman, ne oluyordu da, nasıl başlıyordu? Belki de tek bekledikleri akşam yemeğinde usulca uzanacak bir eldi ya da gece girilen yatakta aniden gelecek olan bir kucaklama ya da belki bir gün Bir gün içinde gelecek olan bir seni seviyorum mesajı, telefonu, hiçbiri olmadı. Belki de olamadı. Belki de artık olamazdı. Çok sonra o son gün yollarını ayırırken yatağı kimse almadı. Eşyaların da dili, ruhu, hafızası vardı ne de olsa. Ölünün üzerine atılan toprak gibi kapanırken evin kapısı koca bir yaşanmışlığın üzerine. İçeride sadece iyiye de kötüye de şahitlik ettikten sonra artık bir köşede sahipsiz, öylece duran bir yatak vardı.